Tarım Kredi Kooperatif marketleri bazı ürünlerde %50'ye varan indirime gitti. İndirim kampanyası 81 ildeki kooperatif marketlerde bugün itibariyle başladı. Kampanya 2 Kasım'a kadar sürecek.
Salçadan peynire, pirinçten süte. Tarım Kredi Kooperatif marketleri onlarca üründe %50'ye varan indirime gitti.
Neler aldınız?
Ben çok aldım. 1000 liralık bir mal aldım. Elma aldım. Muz aldım. Tahin aldım. Temizlik malzemeleri aldım.
İndirimler temel ihtiyaç ürünleriyle temizlik malzemelerini kapsıyor.
Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde yerli buğdaydan üretilen bu makarna çeşitleri 14 lira 50 kuruşa satılıyor. Bu paketten 4 tane alan tüketici kasada Anadolu domates salçasına 34 lira 25 kuruş yerine sadece 25 lira ödüyor.
İndirimli fiyatlar 81 ildeki 3000'i aşkın Tarım Kredi Kooperatif marketinde raflara yansıdı. Erzurumlular market açılır açılmaz alışverişe başladı.
Kent genelinde 20'den fazla Tarım Kredi Kooperatifi marketi bulunuyor. Sabah saatlerinde başlayan yoğunluk öğleden sonra da devam ediyor.
Kalitesini beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz. Başka öbür şeyler daha iyidir.
En çok ne alıyorsunuz?
Yağ alıyor, peynir alıyor.
Samsun'daki şubelerde de yoğunluk vardı.
Temel ihtiyaç malzemelerinin yanı sıra temizlik malzemelerindeki indirimleri de raflarda görmek mümkün. Örneğin elimde görmüş olduğunuz bu peçete indirimli olarak 14.90'a satılıyor.
Ben geçen gün 4 tane aldım 170'ten. O şimdi 145. Tuvalet kağıdı bir 4-5 tane alacağım.
İndirim kampanyası 2 Kasım Perşembe gününe kadar devam edecek.